Cümletten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hemen tır oyununda sizlerle birlikte bir inşaat alanına yük götüreceğiz. Şimdi Mahmut abi bize tırı verdi anahtarını. Şimdi tır hemen yan yerdeymiş. Şu herhalde. Götüreceğiz bunu inşaat yerine arkadaşlar. Of. Tıra bak anasını satayım. Cillop cillop. Of. Arkadaşlar bu tır böyleyse bunun egzozu nasıldır? Cillop gibi. Her neyse arkadaşlar. Hemen tırımıza binelim. Yakıyor ya. İçine bakalım. Oy. Her neyse arkadaşlar, tırı çalıştıralım. Bir egzoz verelim. Oy. Arkadaşlar egzoz yakıyor. Her neyse hemen gidelim. Camlarımızı açalım. Sinyalimizi verelim. Arkadaşlar sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu yeşil ışık yanana kadar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi be. Evet. Tamam. Yakıyor ya. Şöyle bu ışıklarımızı açalım. Büyük büyük.
Arkadaşlar benzinimiz az. Yolda bir benzinlik görürsek alacağız, benzin alacağız. Egzoz mük. Sizce güzel mi arkadaşlar? Egzoz. Aman ki. Bu çocuğu önümde duruyor. Mal var. Vallahi mal. Tam da gelmiş dibimde duruyor. Ya ben o sırada nasıl fren yapayım? Bekle bekle. Sen geleceksin. Biz de aynı yere gidiyoruz. Şerefsiz ya. Biraz camlarımızı kapatalım. Yeter. Ay. Oğlum yolun ortasında niye gidiyorsun? Gördünüz mü arkadaşlar? Şeridin üstünden gidiyordu. Mal ya. Motor vuruyor. Onu sikeyim. Düzlettim arkadaşlar arabayı. Yan tırımızı.
Arkadaşlar bana benzinlik lazım. Benzinlik bulayım, hemen geleceğim. Arkadaşlar bulamadım ya. Benzinlik bulamadım. Benzinim bitti. Sonra gittim arkadaştan, bir tane arkadaş var. Ondan yardım istedim. Yani epey bir şey oldu. Akşam oldu. Çok garipti ya. Camları kapatalım. Akşam olduğu için soğuk olacak arkadaşlar. Arkadaşlar tırım çok güzel ya. Ben çok beğeniyorum. Bakalım ne kadar kalmış. Daha var. Bir şey yokmuş. Sadece arabayı dışarı attık. O kadar. Abi kusura bakma. Adam nerede lan? Duralım. Adam indi. Oha! Arkadaşlar arkadan hızlıcana bir girdim. Tır daha buraya gelmiş. Maşallah. Biz daha tam şuraya vurduk galiba. Baksanıza arkadaşlar. Ne olmuş? Eğilmiş. Vurduk. Ama tırımız sapasağlam.
Neyse arkadaşlar, ben biraz yol gideyim. Ondan sonra kamerayı açacağım yeniden. Arkadaşlar epey bir yol gittim. Ama sonra bilmiyorum ne oldu, bir anda gözüm şey oldu, kapandı oyunda. İşte sonra bir baktım yan şeride girmişim, araba geldi bir vurdu. Takla attım, sonra buraya düştüm. Şimdi buradan çıkacağız. Tabii bu şekilde çıkamayacağımız için direktmen çekiciyi çağırıyoruz. Ya. Ben o adamı bir kez daha görsem ben onu var ya yapacağım. O beklesin o. Vallahi ne oldu? Arkadaşlar ben dağ yoluna girdiğimde hemen açacağım kamerayı. Evet arkadaşlar, şu an dağ yoluna giriyoruz. Ve girdik. Burada hiç araba yok. Hız yapabilirim. Ama iki neden var. Bir, araba çok zıplıyor buralarda. İki de çok uçurum var. Burada güç modunu açalım en iyisi. Gel gel gel. Buralarda acayip dikkatli olmalıyız. Bu oyunu oynayanlar bilir arkadaşlar. Yağmur da yağıyor, araba çok kirlenecek. Evet arkadaşlar, acayip yaklaştık. Şimdi ananı sikeyim. U dönüşü yapacağım. U dönüşü. Bir tane tam girdim. Şuraya girelim.
Aldık mı? Aldık. Buradan aşağı ineceğiz. Arkadaşlar gündüz olsaydı ananız. Arkadaşlar gündüz olsaydı size inşaat alanını da gösterebilirdim. Şu an ışıklarım az olduğu için çok gösteremiyorum. Yani görebildiğiniz kadar. Aşağısı daha şey göl gibi bir yer. Biraz gaza basalım, hızlanalım. İnşaat daha da aşağıdaydı galiba. Biz inşaatın yakınında. Her neyse arkadaşlar. Ben o park edemediğim için direkt ben böyle park ettim. Arkadaşlar daha böyle bu tür oyunda videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.